Tınlarken birkaç melodiyi biraz düşün ama kork, zaman hızlı geçer, küçük kafana bir sok bunu. Sorunlar yaşarsın gereksiz bir ton buna, İleride güleceksin emin ol, güven meselesini bil. Boktan bir dert tek çözüm, yaşa kimseye güvenmeden. Yalnız kalırsın ama günler geçer, idare et seni seven böyle sever. Akşamdan kalma bir sevgiyle geçmez hayatın, ne aşkı ya benimse nefreti artık. Tatlı sonlarımız yok, gidici sağlık, kafan ne kadarsa odan o kadar dağınık. Yarışmaktan omuzların ağrır, lütfen bana yardım et Tanrım. Dünden hatırım var iyiliklere karşı, yükten kurtar bana ver o şansı. Ah Cedric, Can seni bıraktı, büyüdün ufaktın, ağlama artık. Konuyu uzattın, 8 yaşındaydın, baka baka karardı. Karamsarın tekisin, sanıyorsun zekisin ama üzgünüm. Aynaya baktığımda seni görüyorum, yazıyor günlüğüm. Ah Cedric, Can seni bıraktı, büyüdün ufaktın, ağlama artık. Ah Cedric, konuyu uzattın, 8 yaşındaydın, baka baka karardı. Ah Cedric, karamsarın tekisin, sanıyorsun zekisin ama üzgünüm. Ah Cedric, aynaya baktığımda seni görüyorum, yazıyor günlüğüm. Karmaşık durumlar nefreti besler, mesele ölüm değil yaşamamak kasten. Günlerini çalacaklar o yakında asker. Boğazı sever bir gün atlayacak kasten ve ışıklar kapalı. Yatabiliyor uyuyor mu bilmem, kapıları kapalı. Derdini anlatacak ama dili yok, lisanı ona ait, ruhu yaralı. Parada gözü var, belki bir merhem olur ona hediye. Geldiği yerden umrunda değil. Alkol içerken borcu yok ama alacağı var çenden. Sabah ezanını öfkeyle dinler, günün başlangıcını belirttiğinden. Pollyanna misali olmuştu bir ara, şimdi bir elinde günlüğü diğerinde sigara. Ah Cedric, Can seni bıraktı, büyüdün ufaktın, ağlama artık. Konuyu uzattın, 8 yaşındaydın, baka baka karardı. Karamsarın tekisin, sanıyorsun zekisin ama üzgünüm. Aynaya baktığımda seni görüyorum, yazıyor günlüğüm. Ah Cedric, Can seni bıraktı, büyüdün ufaktın, ağlama artık. Ah Cedric, konuyu uzattın, 8 yaşındaydın, baka baka karardı. Ah Cedric, karamsarın tekisin, sanıyorsun zekisin ama üzgünüm. Ah Cedric, aynaya baktığımda seni görüyorum, yazıyor günlüğüm.
Tınlarken birkaç melodiyi biraz düşün ama kork, zaman hızlı geçer, küçük kafana bir sok bunu. Sorunlar yaşarsın gereksiz bir ton buna, İleride güleceksin emin ol, güven meselesini bil. Boktan bir dert, tek çözüm yaşa kimseye güvenmeden. Yalnız kalırsın ama günler geçer, idare et seni seven böyle sever. Akşamdan kalma bir sevgiyle geçmez hayatın, ne aşkı ya benimse nefreti artık. Tatlı sonlarımız yok, gidici sağlık, kafan ne kadarsa odan o kadar dağınık. Yarışmaktan omuzların ağrır, lütfen bana yardım et Tanrım. Dünden hatırım var iyiliklere karşı, yükten kurtar bana ver o şansı. Ah Cedric, Can seni bıraktı, büyüdün ufaktın, ağlama artık. Konuyu uzattın, 8 yaşındaydın, baka baka karardı. Karamsarın tekisin, sanıyorsun zekisin ama üzgünüm. Aynaya baktığımda seni görüyorum, yazıyor günlüğüm. Ah Cedric, Can seni bıraktı, büyüdün ufaktın, ağlama artık ah Cedric. Konuyu uzattın, 8 yaşındaydın, baka baka karardı ah Cedric. Karamsarın tekisin, sanıyorsun zekisin ama üzgünüm ah Cedric. Aynaya baktığımda seni görüyorum, yazıyor günlüğüm. Karmaşık durumlar nefreti besler, mesele ölüm değil yaşamamak kasten. Günlerini çalacaklar o yakında asker. Boğazı sever bir gün atlayacak kasten ve ışıklar kapalı. Yatabiliyor uyuyor mu bilmem, kapıları kapalı. Derdini anlatacak ama dili yok, lisanı ona ait, ruhu yaralı. Parada gözü var, belki bir merhem olur ona hediye. Geldiği yerden umrunda değil. Alkol içerken borcu yok ama alacağı var çenden. Sabah ezanını öfkeyle dinler, günün başlangıcını belirttiğinden. Pollyanna misali olmuştu bir ara, şimdi bir elinde günlüğü diğerinde sigara. Ah Cedric, Can seni bıraktı, büyüdün ufaktın, ağlama artık. Konuyu uzattın, 8 yaşındaydın, baka baka karardı. Karamsarın tekisin, sanıyorsun zekisin ama üzgünüm. Aynaya baktığımda seni görüyorum, yazıyor günlüğüm. Ah Cedric, Can seni bıraktı, büyüdün ufaktın, ağlama artık ah Cedric. Konuyu uzattın, 8 yaşındaydın, baka baka karardı ah Cedric. Karamsarın tekisin, sanıyorsun zekisin ama üzgünüm ah Cedric. Aynaya baktığımda seni görüyorum, yazıyor günlüğüm.
Albert Punchline.
Bozukluklar cebimde yanar. Sürterim, kıvılcımlar çıkar. Seçimler benim benim hatam. Ne olursa olsun benim hatam. Bozukluklar cebimde yanar. Sürterim, kıvılcımlar çıkar. Yeah. Gördüm çok, yeah, aynen gördüm çok. Kafa ayık gezerken etrafa bakılmıyor çok. Fakat iş kıyak ol, sakin takıl, kızlar hoş. Evet, bir gün gelir, hiç bozma rahat yürü koş. Benim portre mükemmel olmalı, hayalimde Corvette. Kırmızı beyaz bayrak rengi çok net. Şeyler düşünme, üzülmek için çok geç. Çok geç, yeah. Bozukluklar cebimde yanar. Sürterim, kıvılcımlar çıkar. Seçimler benim benim hatam. Olursa olsun benim hatam. Bozukluklar cebimde yanar. Sürterim, kıvılcımlar çıkar. Seçimler benim benim hatam. Ne olursa olsun benim hatam. Bozukluklar cebimde yanar.
Albert Punchline.
Bozukluklar cebimde yanar. Sürterim, kıvılcımlar çıkar. Seçimler benim benim hatam. Ne olursa olsun benim hatam. Bozukluklar cebimde yanar. Sürterim, kıvılcımlar çıkar. Yeah. Gördüm çok, yeah, aynen gördüm çok. Kafa ayık gezerken etrafa bakılmıyor çok. Fakat iş kıyak ol, sakin takıl, kızlar hoş. Evet, bir gün gelir, hiç bozma rahat yürü koş. Benim portre mükemmel olmalı, hayalimde Corvette. Kırmızı beyaz bayrak rengi çok net. Şeyler düşünme, üzülmek için çok geç. Çok geç, yeah. Bozukluklar cebimde yanar. Sürterim, kıvılcımlar çıkar. Seçimler benim benim hatam. Olursa olsun benim hatam. Bozukluklar cebimde yanar. Sürterim, kıvılcımlar çıkar. Seçimler benim benim hatam. Ne olursa olsun benim hatam. Bozukluklar cebimde yanar.
Tınlarken birkaç melodiyi biraz düşün ama kork, zaman hızlı geçer, küçük kafana bir sok bunu. Sorunlar yaşarsın gereksiz bir ton buna, İleride güleceksin emin ol, güven meselesini bil. Boktan bir dert tek çözüm, yaşa kimseye güvenmeden. Yalnız kalırsın ama günler geçer, idare et seni seven böyle sever. Akşamdan kalma bir sevgiyle geçmez hayatın, ne aşkı ya benimse nefreti artık. Tatlı sonlarımız yok, gidici sağlık, kafan ne kadarsa odan o kadar dağınık. Yarışmaktan omuzların ağrır, lütfen bana yardım et Tanrım. Dünden hatırım var iyiliklere karşı, yükten kurtar bana ver o şansı. Ah Cedric, Can seni bıraktı, büyüdün ufaktın, ağlama artık. Konuyu uzattın, 8 yaşındaydın, bak hava karardı. Karamsarın tekisin, sanıyorsun zekisin ama üzgünüm. Aynaya baktığımda seni görüyorum, yazıyor günlüğüm. Ah Cedric, Can seni bıraktı, büyüdün ufaktın, ağlama artık ah Cedric. Konuyu uzattın, 8 yaşındaydın, bak hava karardı ah Cedric. Karamsarın tekisin, sanıyorsun zekisin ama üzgünüm ah Cedric. Aynaya baktığımda seni görüyorum, yazıyor günlüğüm. Karmaşık durumlar nefreti besler, mesele ölüm değil yaşamamak kasten. Günlerini çalacaklar o yakında asker. Boğazı sever bir gün atlayacak kasten ve ışıklar kapalı. Yatabiliyor uyuyor mu bilmem, kapıları kapalı. Derdini anlatacak ama dili yok, lisanı ona ait, ruhu yaralı. Parada gözü var, belki bir merhem olur ona hediye. Geldiği yerden umrunda değil. Alkol içerken borcu yok ama alacağı var çenden. Sabah ezanını öfkeyle dinler, günün başlangıcını belirttiğinden. Pollyanna misali olmuştu bir ara, şimdi bir elinde günlüğü diğerinde sigara. Ah Cedric, Can seni bıraktı, büyüdün ufaktın, ağlama artık. Konuyu uzattın, 8 yaşındaydın, bak hava karardı. Karamsarın tekisin, sanıyorsun zekisin ama üzgünüm. Aynaya baktığımda seni görüyorum, yazıyor günlüğüm. Ah Cedric, Can seni bıraktı, büyüdün ufaktın, ağlama artık ah Cedric. Konuyu uzattın, 8 yaşındaydın, bak hava karardı ah Cedric. Karamsarın tekisin, sanıyorsun zekisin ama üzgünüm ah Cedric. Aynaya baktığımda seni görüyorum, yazıyor günlüğüm.